Elazığ Stratejik Araştırmalar Derneği Başkanı Avukat Murat Erdoğan, dernek çalışmaları ile ilgili yaptığı basın açıklamasında hazırladıkları projeleri kamuoyuna aktardı.
Biz Elazığ Stratejik Araştırmalar Derneği olarak ciddi projeler hazırlıyoruz. Bu projeleri de dün akşam verdiğimiz bir iftarda şehrin ileri gelenlerine de detaylı olarak anlattık. Milletvekillerimiz oradaydı, belediye başkanımız, üst düzey bürokratlar, bilim adamları, iş adamları, şehrin ileri gelenleri. Burada dosyalar halinde hazırladığımız bilgileri şeye anlattık. Belediye başkanına, milletvekillerine. Onlardan da çok iyi bir şey gördük, karşılık gördük. Bizim projelerimizin içerisinde çok önemli şehrin kalkınması için, gelişmesi için katkı sağlayacak büyük projeler var. Bir tanesi eski sanayi sitesinin taşınması ile ilgili. Şimdi Elazığ cazibe şehirlerin 12.si oldu. 2016 yılı içerisinde de bu sanayi siteleri, şehir içerisinde bulunanlar, bunlar kaldırılacak. Bu da ortaya çıktı.
Sanayi sitesinin taşınmasıyla birlikte yeni bir ticari çalışmanın da başlatılacağına vurgu yapan Erdoğan, eski sanayi sitesi alanının da park alanı olarak kullanılması gerektiğini ifade etti.
Burada yeni bir ticari alan oluşturmak istiyoruz. Yani tıpkı tamirciler, mobilyacılar, toptancılar, galericiler, bunun gibi bir alan oluşturmak istiyoruz. Mevcut sanayi sitesinin bulunduğu alana da şöyle bir teklifte bulunduk. Burada da büyük bir park, yani Sanayi Mahallesi, Salıbaba, Doğu Kent, bu diğer tarafta Kesrik, bu mahallelerin, yani 7-8 mahallenin istifade edeceği bir park teklif ettik. Çünkü şehrin batısında kültür park yapıldı, hizmete açıldı. Şimdi şehir hep batıya doğru gidiyor. Burası bir nüfus göçü oluyor. Ekonomik gücü çok yüksek olanlar buraya doğru geliyor. Şehrin doğu kısmının da bir cazibe alanına kavuşması gerekir.
Projeleri arasında Kapalı Çarşı'yı Osmanlı mimarisiyle restore etmek olduğunu da aktaran Erdoğan, yapılacak bu çalışmayla Kapalı Çarşı'ya yeni bir yüz kazandırmış olacaklarını söyledi.
Şimdi Elazığ'ın merkezi yeri olan Çarşı Mahallesi, yani çarşının bulunduğu yer, biz buranın da Osmanlı mimarisine uygun olarak dönüştürülmesini talep ettik. Şimdi burada Hürriyet Meydanı var, Şire Meydanı var. Burada bakırcılar, yani kalaycıların olduğu yer var, ayakkabıcılar var, peynirciler var. Dolayısıyla bu eski yerleşim yerinin Osmanlı mimarisine uygun yapılmasını tarif ettik. Örneğin yani buralara çeşitli kapılar yapılabilir, yerler döşenebilir, giydirmeler yapılabilir. Dolayısıyla buraların bir cazibe merkezi haline gelir ve bu çirkin, kötü görüntü de ortadan kalkmış olur.